Selamünaleyküm. Bugün daha önce konuşmuş olduğumuz videolardan bir tanesine söz vermiştim. Onu çekiyorum. Topluluk sekmesinde de duyurmuştum. Flat tax. Direkt konuyla bağlantılı da olsun diye açıkçası sadece verginin adını yazdım Flat Tax başta. Kapağı da meşhur Ekonomist'in 2000'li yılların başında yazmış, yayınlamış olduğu o kapaktan alarak sadece ütüyü koydum. Yani vergi sistemini düzleştirmeyi kastediyordu orada Ekonomist'in kapağı. Flat tax nedir? Faydaları neler? Türkiye'de uygulanabilir mi? Dünyada uygulanan örnekleri var mı? Bunun savunucuları kimler? Hem pratikte hem de teoride bunlardan bahsedeceğim. Biraz negatif income tax'e de gireceğim. Negatif gelir vergisine de gireceğim. Daha önce yine bahsetmiş olduğum windfall tax, fair tax, bunlarla bağlantılı döviz vergisi başlığı altında incelediğim yine Ship tax, Tobin tax hepsine değineceğiz. Dolayısıyla daha önceki videolarda bahsetmiş olduğum vergi türlerine de değineceğim. Daha önce bahsetmediğim düz vergilendirme sisteminden de detaylı olarak esasında bahsedeceğim bir yayın olacak. Yine Türkçe içerik olarak oldukça az içeriklerden bir tanesi. Yani Fair Tax ile alakalı hiçbir içerik yoktu. Ship Tax ile alakalı hiçbir içerik yoktu. Windfall Tax ile de alakalı hiçbir içerik yoktu Türkçe'de. YouTube'da da makale olarak ama negatif income tax hakkında, Tobin Tax hakkında ve Flat Tax hakkında bir takım yayınlar var. Çok zayıf. Türkçe YouTube'unda da yok ama genel olarak literatürde bu tarz yayınlar var. İsterseniz hemen Flat Tax'in ne olduğuna dair bir girizgah yaparak videoya başlayalım. Adı üstünde düz vergilendirme sistemi. Yani birden fazla biliyorsunuz ki vergilendirme oranları vardır. Bunların hepsini tek bir orana indirmek. Sebep nedir? Bir, vergi mevzuatını basitleştirmek. İki, vergi toplamada Vergi Gelirler İdaresi'nin, bu bizde işte GİB, Gelirler İdaresi Başkanlığı ama daha genelinde farklı yapılar altında da faaliyette gösterdiği oldu. Cumhuriyet döneminde, Osmanlı döneminde, Selçuklu'da. Ama dünyada nedir mesela? IRS ya da farklı ülkelerdeki farklı kuruluşlar.
Özetle bunların vergi toplamasını kolaylaştırmak, vergi kaçağını, vergi ziyasını, vergi ziyanını, vergi kaçakçılığını önlemek, kayıt dışı kayıt altına almak, devletin daha fazla gelir elde etmesini sağlamak gibi bir takım belli temel saikler var. Ancak bunların dışında bir de ekonomiye katkı sağlaması var. Düz vergilendirme sistemi bütün bunların hepsini yapabilen efektif bir sistem. Fair Tax'te de aslında yakın mı? Yakın. Ama direkt birbirleriyle böyle interchangeable kullanılabilecek bir tanım da değil. Çünkü Fair Tax'te genel olarak evet gelir vergisiyle alakalı bir vergilendirme söz konusu olmakla beraber diğer vergi türleri için de kullanılabilir. Fair Tax'te de aynı şey yine geçerli olabilir ama orada vergi oranlarını sabitleştirmeden ziyade bütün hepsini tek bir vergi türüne çevirmek, bütün gelir vergisi türlerini Amerika Birleşik Devletleri'nin bilhassa bahsettiğimiz zaten kitapla alakalı da yayını da kanalımda da bulabilirsiniz. Bu kitaptan bahsetmiştik. Ama teknik olarak zaten tek bir vergi türüne inip de onun vergi oranını sabitlediğinizde bütün vergi türlerini de aslında sabitlemiş oluyorsunuz. Kulağa şöyle göstermek gibi bir şey de denilebilir. Aslında detaya inildiğinde çok farklı konularda gireriz. Daha öncesinde Tobin Tax'te bahsetmiş olduğum, böyle size göstermiş olduğum kitapları, kaynaklı kitapları yine tekrar burada göstereceğim. Aynı şey şimdi mesela Shipon Tax'tan bahsettik, Windfall Tax'tan bahsettik. Döviz vergisi adı altında zaten Shipon Tax'i ve Tobin Tax'i incelemiştik. İşte rahmetli Thatcher'ın ekonomik uygulamaları üstünden negatif income tax'ta buna gireceğiz. Milton Friedman'ın işte zaten ortaya atmış olduğu bir kavram 1960'larda, ilk başta 1940'larda bir kavramsallaşıyor ama bunu işte bu kitapla 1960'larda yazmış olduğu bu kitapla da daha da geliştiriyor. Ama bizim bugün temel olarak değineceğimiz konu Flat Tax Revolution. Biliyorsunuz kendisinde Steve Forbes, meşhur Forbes dergisinin yazarı. Şu anda görmüş olduğunuz bir kart var ya, bu eskiden Türkiye'de vardı. Ben hatırlarım. Vergi beyannameleri düzenlemek için vergi kartları. Onun gibi bir şey Amerika Birleşik Devletleri'nde yok. O getirmek için bunu çok ortaya attı. Bunu yıllarca advoka etti. Kendisi 1996 ve 2000 yıllarında meşhur iş adamı Steve Forbes Amerikan başkanlığı adaylığını da koydu ama Bill Clinton'a karşı adaylık yarışını da kazanamadı. Yani kendi Republican primary'leri de kazanamadı ve Bill Clinton'ın o dönemde çok güçlü, bütün dünyanın arkasında olmuş olduğu bir Küresel çete vardı. Zaten onlara karşı kazanma ihtimali de yoktu. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkan bir kavram bu Flat Tax Revolution. Ama onu post-Sovyet ülkeleri uyguladı. Amerika Birleşik Devletleri uygulayamadı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde kabullenemez bir durum bu. Neden? 1986 yılına kadar zaten bir tane gelir vergisi uygulaması vardı. Bir vergi türü vardı aslında. Yani gelir vergisi vardı, çeşit çeşitti. Fair Tax de onu anlatıyor zaten, tek tipleştirmeyi. Ama tek bir oran vardı. Dolayısıyla aslında bir flat tax'ten bahsetmemiz mümkün. Ama 1986'da ilk defa ikinci bir vergi dilimi ortaya atıldı. Bu biraz progressive, regressive tax dedikleri dikotomiden de kaynaklanıyor. Aslında bunun hikaye olduğunu, artan oranda verginin aslında bir şey ifade etmediğini de yayının ilerleyen zamanlarında ben de size izah edeceğim. %15 ve %28'lik iki vergi oranı tanımlanıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde 1986'da. Daha sonra 1990'da bir tane daha tanımlanıyor. Clinton zamanında iki tane daha vergi oranı tanımlanıyor. Ve şu anda yani 86'dan bu zamana 14.000 değişikliğin yapılmış olduğu bir vergi mevzuatı var Amerika Birleşik Devletleri'nde ve biraz da bu yayın kafamızdaki ön yargıları yıksın istiyorum. Şimdi bakın, eğer vergi sistemi şöyle bir kapakta da görmüş olduğunuz gibi böyle bir plastik karta indirgenebilecek hale gelse zaten muhasebe zorunluluğunuz kalmaz. Beyanname zorunluluğunu vatandaş yapamaz diye hem tüzel hem de gerçek kişiler için açıkçası bizim vergi mevzuatımız, vergi usul kanunumuz başta olmak üzere bizi buna doğru ittiriyor ama hayat bizi bir takım çözümlere de aslında ulaştırıyor. Pandemi döneminde mesela küçük esnafa dair defter tutma zorunluluğu kalktı. Defter tutma zorunluluğu kalkınca ne oldu? Sanayideki kaportacı, işte mahalledeki terzi muhasebeye para vermek zorunda kalmadı. Şimdi benzer bir mantığı niçin holdinglerden tutun da işte şeylere kadar, şirketlere kadar yapmayalım? Burada bahsettiğimiz şey ön muhasebe değil. Devlete bunu beyan etmek. Çünkü Türkiye'deki Türk vergi sistemi beyan üstüne dayalı. Bunda herhangi bir beis yok. Aksini zaten yapabilmek çok feasible değil. Peki burada neden böyle bir yönteme gitmiyoruz? Mesela ben kendi şahsım olarak kendi muhasebe işimi kendim yapıyorum. Yani evet, herkes belki bordrolama yapamayabilir. Doğru, puantaj kaydını bordro çevirme gibi birçok teknik mevzuat var. İşte işçi girişi çıkışıdır. Efendime söyleyeyim fatura kesimidir. Tamam. Stoktur. Hepsi için eyvallah ama artık biliyorsunuz böyle paket programlar da çıktı.
Senelik ödüyorsunuz. Zaten devlet de değil mi? E-fatura ve e-arşiv üzerinden zaten buna dijital dönüşüme de teşvik ediyor. Peki muhasebeci neden ihtiyaç var? Çünkü çok fazla vergi iadesi var. Çok fazla mevzuat var. Çok fazla istisna var. Birden fazla vergi oranı var. Kimse, muhasebeciler bile gelir vergisi dilimlerini, oranları bilmiyor açıkçası. Sorduğunuzda da bilmiyorlar. Kimse bilemez ne kadar kesinti olacağını filan diyor. Bu cendereden çıkmak lazım. Niçin? Çünkü amaç ne? Bir gelirim var. Bunu öde devlete. Bu kadar basit. İşte flat tax bunu sağlıyor. Eskiden Türkiye'nin de tecrübe etmiş olduğu durum. Hani eskiden durum çok iyi miydi? Değildi. Rahmetli Adnan Kahveci zamanında bu KDV'yi biz oturtturduk. Bu vergi kaçağını önlemede, kayıt dışılığı önlemede işe yaradı. Ama nasıl yaptık? Hep teşviklerle. Rahmetli Özal'ın da kullanmış olduğu bir yöntemdi bu. Vergi iadesi. Bir fiş bir alışveriş diye o zamanlar böyle işte murakabe kalemi diye reklamlar filan olurdu. Hatırlarsınız TRT'nin kamu spotu diye daha sonra şimdi bilmiş olduğumuz. Ama bunlar hani nedir? Memurlar işte fiş toplardı. Sonra bunları verip parasını alırdı. Hiç eşten dosttan fiş toplanırdı. Yani ne kadar siz bir deduction yani kesinti, istisna tanımlarsanız tanımlayın, ne kadar teşvik tanımlarsanız tanımlayın, vergi iadesi tanımlarsanız tanımlayın. Mesela KDV iadesi çok ciddi bir sıkıntı. Bu iade üzerinden bir de naylonculuk yapılıyor, usulsüzlük yapılıyor. Kayıt dışılığı önlediğinizi zannediyorsunuz ama sahte bir genleşmenin meşruiyetini sağlamış oluyorsunuz. Türkiye'deki yeminli mali müşavirin çok önemli bir kısmı vergi sonuçta kaçırmıyorum deyip hem vergi iadesi alıp hem de bankalardan krediler çekip böyle fiktif ekonomiler yaratmaya gidiyorlar. Bunların hiçbirinin bir faydası yok. Hem devletin zaten bin bir türlü zorlukla vatandaştan o vergiyi topluyorsun. Sonra bir kısmını teşvik diye, istisna diye geri iade diye geri veriyorsun. Bunu toplarken bir sürü memur istihdam ettin. Bir sürü para harcadın. Bu topladığında diyorsun ki bu bir social distribution'dır, redistribution yapıyorum. Tekrar vatandaşa verdim. Ne diye? Teşvik diye. Geçinemeyen insanlara yardımcı olmak anlamında işte bir takım sosyal yardımlarda bulunmak diye. Milton Friedman ne diyor? Negative income tax kısmında anlatacağım. Buna gerek yok diyor. Devlete vermesin. Devlete aracı olmaktan çıkaralım. Devletin alacağı vergi direkt ihtiyacı olana gitsin. Yani vergi mükellefi ödesin. Dolayısıyla sen sponsorluk yaptığında sen işte kamu hizmeti gören işte derneklere, vakıflara yardım yapıp da işte bunu sigortadan düşmek, spor kulüplerini yapıp da işte bunu vergiden düşmek gibi bir durumun içine girme. Sen git direkt bunu ihtiyacı olana ver. Mesela asgari ücretli Türkiye'de %55'tir oranı ki daha fazla da artmış olabilir pandemiden sonra. Sağlıklı verilerimiz yok. Eurostat zaten içerisinde değiliz, bilmiyoruz. Ancak SGK'nın yayınlamış olduğu son 20 yıldaki verilere hakimiz. Ki onların da tam olarak gerçeği yansıtmadığını da biliyoruz. Yani %55'in de aslında üstünde. Dolayısıyla %55 asgari ücreti sen belirleyeceğini varsayarsan teknik olarak senin buraya bir sosyal yardıma bulunmana gerek yok. Bunun üstündekine de zaten bulunmana gerek yok. Çalışmayan kitle için, geliri daha az olan bir kitle için mesela kim olabilir daha az geliri olan? Mesela esnaf ya da işte küçük bir işletme sahibinin geliri daha az olabilir. Zaten emekliler de var. Bunları da bir tarafa ayıracak olursan. Aslında çok da nicelik olarak fazla değil ama nitelik olarak fazla olan bir kesimden alıp ihtiyaç sahibi kitleye sen bunu veriyorsun. Bu da artan oranda da olabilir. O flat tax ile çelişen tarafı Milton Friedman'ın. Steve Forbes burada farklı bir şey anlatıyor. Teknik olarak flat tax'in ilk gündeme getiren kişi tabii ki Steve Forbes'ti. Çünkü bahsettiğim gibi 1986'ya kadar Amerika Birleşik Devletleri teknik olarak bir tane vergi oranı uyguladığında bütün gelir vergisi türlerini, ki Fair Tax bütün gelir vergisi ürünlerinin de vergi kalemlerini de vergi türlerini de tek tipleştirmeyi savunuyor zaten. Ne oluyor o zaman? Sen zaten teknik olarak flat tax'ten gelmiş oluyorsun. Mesela bir örnek daha vereyim. 1913'te %1 ve %6 uygulanan vergi oranları kurumlara ve şahıslara.